Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba modifiyesinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Araba modifiyesi Sarp'ın birinci bölümüne 3 like gelmişti. Eğer bu videoya da 4 like gelirse üçüncü bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Hemen bu arada hangi arabayı arkadaşlar 3. bölüm, eğer bu videoya 3 like gelirse çok hızlı bir arabayı şey yapacağız. Bakın biz birinci bölümde bu arabayı satın almıştık. Hangi arabayı modifiye edeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Na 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 na. Arkadaşlar şu Range Rover 90.000 dolarmış. Bunu modifiye edeceğiz. Arkadaşlar hemen 1, 2, 3 tank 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 tank. Evet. Gidelim hemen garajımıza. Geldi. Bakın gördüğünüz gibi haritada gösteriyor. Umarım bu videoya 4 like gelirse bir sonraki araba modifiyesi videosuna, bakın ambulans helikopter şey yapacağız arkadaşlar. Spor arabalarla yani eğer 3. videoya da istediğim like gelirse yani bir Lamborghini ile falan yaparız arkadaşlar. Ama ben buraya inmek istemiyorum. Ki ben Sarp'ın arabasını da modifiye ederken oraya inmiştim helikopterle. Merdiveni ölmeyeyim de. Merdiveni gördüm ama tutunamadım. O yüzden ölecektim yani. Daha hiç riske girmedim. Evet, arabamız gelmiş mi? Bakalım. Range Rover'ımız. Evet, gelmiş arkadaşlar. Bu araba öyle böyle değil. Bu arabayı bir güzel modifiye edeceğiz. Jantlarını falan değiştireceğiz. Hemen gidelim bir şeye. Dur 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 ya. Oo. Yavaş gelin kardeşim ya. Kestirmediği bir şey yok. Evet, hızlıca gidiyoruz oraya. Bas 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 bas. Oo.
Oy, güzel olduk. Zaten modifiye etmeye gidiyoruz. Bu arada farları da bayağı bakın çekişli yani. Evet, videomuz 3,5 dakika olmuş. Ben Sarp'ın araba videosunu 16 dakika yapmıştım. Ama arkadaşlar bu arabanın çok bir özelliği yok. Ben size sadece GTA'da göstermek istedim. Yani ben rengini falan beyazda şey yapacağım. Sizce beyaz mı yapayım, siyah mı yapayım? Bakın bir tamir edelim. Armor. Bırakın hızlı olayım. Önceki videoyu 16 dakika yapmıştım. Beyaz mı? Yani beyaz. Bu videoyu da bir 10 dakika yapayım. Siyah. Hepsi. Bakın arkadaşlar. Şu beyaz çok güzel. Ve şu siyah. Yani ya beyaz yapalım ya. Aynen. Beyaz zaten var. Transporter, Turbo, Wheels, Sport. Sports'ta da ben böyle yapıyorum. Böyle güzel oluyor. Color, black. Böyle. Ama black ne ki? Gözükmüyor arkadaşlar. Nasıl bir black ya? Nasıl bir siyah? Yani ben burada. Arkadaşlar az önce oyun bug'a uğradı. Ha yok, bug değil mi? Burada ışık var ya. Şey gibi, gri gibi gözüktü diyor. Ha tamam. Şunu şöyle takalım. Güzel oluyor böyle. Evet. Aynen. Şeyde black yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi simsiyah mı yapalım sizce? Yok ya. Şöyle olsun. Şöyle. Bu arabaya da siyah beyaz yakışıyor ha. Dünk. Sarp'ın arabasını da siyah beyaz. Oo, bu önden patinaj çekiyormuş. Baksanıza. Zaten de önden çekiyor. Of, güzel gözüküyor yalnız. Hemen gidelim havalimanımıza. Hem yağmurlu havada yapacağım arkadaşlar, hem de böyle. Saat 9:58 geçiyor. Oraya gidene kadar akşam olur diyeceğim de sabah. Saat. Onu görünce akşam oldu zannettim.
Evet arkadaşlar, düşük güç modu biraz uyardı şarja tak diye. O yüzden bir ekran gelmiş olabilir. Evet, videomuza devam edelim. Video 6 dakika olmuş. 6 dakika geçiyor. Üf, araba güzel yalnız. Range Rover güzel bir araba yani. Oğlum yavaş gelin. Hızlıca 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 videoyu 10 dakika yapmak istiyorum. Çok uzun yapmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar bir saatte YouTube'a yükleniyor. Bu arada hava bugün yağmurlu. Arkadaşlar bu arada ben bir videoyu çekince, mesela ben bu videoyu çekiyorum ya. Ben bu videoyu bir hafta önce çekiyorum normalde. Bir hafta sonra atıyorum. Yani. Şu an ben bu videoyu bir hafta önce çekiyorum. Ama siz yeni izliyorsunuz. Yani yeni çekmiş gibi. Allah. Evet, havalimanına giriş yapalım altta indiğimize göre. Şuradan direkt girelim. Bu arada bakın jantlar siyah ya, çok güzel gözükmüyor mu? Jantlar. Plakayı da siyah yaptım. Arabaya bir zarar gelmeden. Bu arada arkadaşlar bakın. Bu jantların siyah şeyi. Şöyle bir araba sesini bir göstereyim mi arkadaşlar? Allah, kamera da kayıyor. Ne? Şarkı da açıkmış, hemen şarkımızı bir kapatalım.
Duydunuz mu arkadaşlar sesi? Evet, hemen rengine göre. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videoya bir 4 like gelsin. Basıyoruz sonuna kadar. Uçak mı daha hızlı yine? Daha hızlı gider. Hadi arkadaşlar. Yarış. Burada güzel drift çekmedim ben. Arkadaşlar bir de yağmurlu havada yapalım. Yağmurlu havada güzel oluyor çünkü. Uf, çok güzel değil mi ya? Farları da böyle yakalım. Selektör atıyorum. Arkadan su çıkıyor arkadaşlar. Ben ona bayılıyorum. Ha, araba nasıl kayıyor? Şu neyse. Franklin camını da kırmasaydı. Bu araba yerinde duramıyor lan. İşte kayınca devrilmiyor ha. Yani. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya bir 4 like gelirse bir spor arabayla yapacağım. Evet, karlı hava var mı elimizde? Evet, bir de son olarak bunu da yapayım. Arkadan şey hem duman hem şey kar sanki. Ama tutmuyor ya. Ay bakalım. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.